İstanbul'dayız. Dün akşam Türkiye Hatibini Seçiyor yarışması vardı İstanbul'da. Sinan Erdem spor salonunu dolduran binlerce kişi çocuk hatipleri hayranlıkla izlediler.
Geliyor sultanımın nazlı kardelenleri.
Türkiye Hatibini seçiyor yarışmasına.
Fatih Medreselerinin yetiştirdiği beş yüz hoca ve beş yüz talebe İstanbul'daki Sinan Erdem Spor Salonu'na alkışlar eşliğinde girdi.
Çanakkale'ye ve şimdi Suriye'den Mısır'a.
seksen bir ilden geldiler, dün de final gecesi yapıp hatiplik için birbirleriyle yarıştılar.
Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa.
Tüm yarışmacılar sahneye tek tek çıktı, seçtikleri konular üzerinden konuştular.
Biz senin kıymetini bilemedik efendim.
İçlerinden biri Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a hitaben yazdığı mektubu okudu. Başbakandan medreseyle hafızların korunmasını istedi.
Sayın Başbakanım, sizi ve ailenizi Allah'a emanet ediyorum.
Jüri üyeleri değerlendirmesini yaptı. Hocalar dalında Osman Bayraktar, talebelerdense Muhammed Fatih Küpelioğlu birinci oldu.
Hepsini tebrik eder.
Birinci olan hocaya yirmi, talebeye ise altı bin lira ödül verildi.
Finalisti birinci yarışmacımız.